Florida'da Donald Trump ve Vladimir Zelenskiy arasındaki görüşmelerin ilk ayrıntıları ortaya çıktı. Özellikle Ruslar Ukrayna'da referandum ve başkanlık seçimlerinin yapılabilmesi için 60 günlük herhangi bir ateşkesi şimdiden reddettiler. Ruslar, Ukrayna'nın Donbas'tan derhal tamamen çekilmesini ısrarla talep ediyor. Trump'ın ekibinin de bu fikri tamamen desteklediğini söylüyorlar. Ayrıca Trump, Vladimir Zelenskiy ile görüştükten hemen sonra Vladimir Putin'le tekrar konuşacak. Ve ilginç olan şu ki Trump, Zelenskiy ile görüşmelere başlamadan önce Putin'i aradı ve Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya Federasyonu'nun güvenlik ve ekonomik ilişkiler konularında iki çalışma grubu kurması konusunda anlaştılar. Putin yine istediğini aldı ve savaş sürerken Ruslar ile Amerikalılar nasıl hareket edeceklerini tartışıyorlar. Ama ilginç olan şu ki, görünen o ki Zelenskiy buna hiç şaşırmadı. Dahası Zelenskiy buna tamamen hazır gibiydi. Mesele şu ki, buluşmadan hemen önce Zelenskiy hala Donald Trump'ın elini sıkarken ve onlar henüz Amerikan başkanının Mar-a-Lago'daki konutuna girerken, Financial Times, Zelenskiy'nin Rus diktatörü Vladimir Putin'den hiçbir taviz beklemediğini ve tam tersine Donald Trump'ı Rusya'ya baskıyı artırmaya ikna etmeyi umduğunu belirten bir haber yayımladı. Yani hesap buydu. Rusların 20 maddelik barış planı NDA belirtilen girişimlere katılmayacakları, bu nedenle onlara baskı yapılması gerektiği düşünülüyordu. Ve şu anda tüm bu konular yine kapalı bir formatta tartışılıyor. İlginç olan şu ki, Donald Trump görüşmelerin tam da kapalı formatta devam etmesinde ısrar etti. Oysa bir gün önce görüşmelerin basın mensuplarının katılımıyla ve tamamen açık bir formatta yapılacağı duyurulmuştu. Genel olarak şimdi hızlıca şu ana kadar bilinen ana noktaları tartışalım ve görüşmelerin ilk sonuçlarını özetleyelim ve sizi mutlaka bu YouTube kanalına abone olmaya davet ediyorum. Çünkü bundan sonra Trump, Zelenskiy ve Putin arasında nelerin kararlaştırıldığını ve nelerin kararlaştırılmadığını tüm sonuçları değerlendirmeye devam edeceğiz. Ben Alexey Pechi'yim. Konuyu birlikte tartışalım ancak önce bir şey var. Kanala abone olun, beğeni bırakın, bu bölümün altına herhangi bir yorum yazın ve Telegram kanalıma da abone olun. Alexey Peci. Bağlantısı bu videonun açıklamasında. Orada haberleri geldikçe anında paylaşıyoruz. Şimdi her şeyi sırayla ele alalım çünkü burada kesinlikle konuşacak çok şey var. Bugün bildiğiniz gibi Florida'da, Mar-a-Lago'da, Amerikan Başkanı'nın ikametgahında Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenskiy ile Donald Trump arasında bir görüşme gerçekleşiyor. Ve işte bu görüşme başlamadan önce Trump Rus diktatörü Vladimir Putin'i aradı ve bu konuşmadan hemen sonra Zelenski'nin yanına çıktı.
Rusların böyle bir adımı bekleniyordu. Çünkü açıkça bu görüşmeleri baltalamaya ve aslında görüşmenin konusunu yok etmeye çalışıyorlar. Ve işte Trump'ın Putin'i aramasından hemen sonra Ruslar savaşın sona ermesiyle ilgili kendi şartlarını açıkladılar. Yani Donald Trump ile yaptığı telefon görüşmesinde Vladimir Putin, savaşın sona ermesi için Ukrayna'nın tüm Donbas'ı teslim etmesi gerektiğini belirtti. Bunu Rusya Devlet Başkanı Yardımcısı Yuri Ushakov açıkladı. Ve işte onun sözlerine göre Putin ile Trump arasındaki görüşme Amerikan tarafının girişimiyle gerçekleşti. Görüşme dostane, iyi niyetli ve iş odaklı geçti. Bir saat sürdü. Şimdi de Ushakov'dan bir alıntı yapacağım. Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri başkanları genel olarak benzer görüşlere sahipler. Ukraynalılar ve Avrupalılar tarafından önerilen referanduma hazırlık bahanesiyle ya da başka gerekçelerle geçici ateşkesin sadece çatışmanın uzamasına yol açtığı konusunda bu çatışmaların tekrar başlamasına neden olabilir. Genel olarak bu alıntıda Vladimir Putin hemen Donald Trump'a herhangi bir ateşkes istemediğini, Ukrayna'nın topraklarını teslim etmesini istediğini ve geri adım atmaya niyeti olmadığını açıkça belirtti. Daha sonra Yuri Ushakov'un sözlerine göre savaşın tamamen sona ermesi için Kiev'in cephelerdeki mevcut durumu dikkate alarak Donbas konusunda gecikmeden bir karar alması gerekiyor. Hatırlatmak isterim, Vladimir Putin dün Donald Trump için adeta bir tiyatro oynadı. Yine askeri üniforma ile ortaya çıktı, yine sözde Rus işgalci birliklerinin komuta merkezindeydi ve burada ona Zaporijya bölgesindeki Gulyaypole ve Donetsk bölgesindeki Mirnograd'ın ele geçirildiği rapor edildi. Ve orada Vladimir Putin artık genel olarak Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin Donbas'tan çekilmesiyle ilgilenmediklerini söyledi. Sözde öyle bir ilerleme hızları var ki aslında tüm bu bölgeleri askeri güçle ele geçirecekler ve bugün de bu mesajı yayıyorlar. Dün yayında bunun sadece Donald Trump için bir gösteri olduğunu söylemiştim. Şimdi bu doğrulandı. Ushakov aslında dün Putin'in söylediği sözleri tekrarlıyor. Bu arada Ushakov'a göre Trump şöyle dedi. Alıntı yapıyorum, Rusya'nın siyasi ve diplomatik çözüm istediğine ikna oldum. Ushakov tam da bunu dikkate alarak bugünkü görüşmelerini Vladimir Zelenskiy ile kurmayı planladığını söylüyor. Ayrıca Putin ve Trump bir dizi nezaket gösterisinde bulundular. Trump, savaş biterse Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya ve Ukrayna ile ekonomik işbirliğinde büyük fırsatlar yakalayacağını söyledi. Ayrıca görüşmeciler yeni yıl tebriklerini paylaştılar ve iki ülkenin halklarına mutluluk dilediler. Ushakov'a göre Trump bugün Zelenskiy ile görüştükten sonra yine Vladimir Putin'i arayacak. Ancak bundan önce ilk olarak Avrupalıları arayacağı zaten biliniyor.
Yani kronoloji şöyle. Önce Putin'i aradı, onunla konuştu, şimdi Zelenskiy ile görüşüyor, bundan sonra Avrupalılarla bir telefon görüşmesi olacak ve ardından tekrar Putin'i arayacak. Ve yani bu durumda bir şeylerin netleşmesi gerekiyor. Ama bu arada Trump bugün şöyle bir açıklama yaptı. Ya yakın zamanda bir barış anlaşması imzalanacak ya da savaş çok çok uzun sürecek. Şunu ima ederek ya şimdi tüm şartları kabul edin ya da hiçbir şey kabul etmek zorunda kalmayacaksınız. Çünkü teklif olmayacak. Ama Uşakov'un dile getirdiği bir diğer ilginç şey de şu. İki tane çalışma grubundan bahsetti. Yani Uşakov'un belirttiğine göre Amerikan tarafının önerisiyle özel olarak oluşturulan iki çalışma grubu çerçevesinde çalışmaya devam etmeyi kabul etti. Birincisi güvenliğin çeşitli yönleriyle ilgili, ikincisi ise ekonomik alanla ilgili konulara dair. Bu çalışma gruplarının parametreleri Ocak ayı başında kararlaştırılacak. Bu ilginç bir nokta. Her zaman derim ki Ruslar çalışma grubu kurmaya başladığında bu zaman kazanmaya çalıştıklarını gösterir. Bunu daha önce de yaşadık. Ve hatırlayın, daha Mayıs ayında Putin bağırıyordu. Evet, şimdi Türkiye'ye geleceğim. Zelenskiy de evet, ben de geleceğim, buluşacağız diyordu. Hatta Trump da hadi üçümüz buluşalım diyordu. Ama Ruslar hemen hadi danışmalar yapalım, milyon tane çalışma grubu kuralım ve benzeri şeyler başlattılar. Tüm bunlar zamanı sadece uzatıyor. Genel olarak burada özetle şunu söyleyebilirim ki Ruslar aslında Zelenskiy ile görüşmelerden önce Trump'a dediler ki bak, biz geçici ateşkese razı değiliz, hiçbir toprak tavizine razı değiliz, hiçbir şekilde askerden arındırılmış bölgeye de razı değiliz. Ukraynalılar Donbas'tan çıksınlar, hepsi bu. Bu arada da hadi savaştan hemen sonra işleri nasıl yürüteceğimizi ve ticaret yapacağımızı konuşalım. Ve işte bu ruh haliyle Trump Ukrayna heyetiyle görüşmeye gitti. Ama ilginç olan şu ki Zelenskiy Trump ile Putin arasındaki bu görüşmenin içeriğine hiç şaşırmadı. Ayrıca Zelenskiy buna hazır görünüyordu ve hatta böyle bir sonuca zemin hazırlıyordu. Financial Times, Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenskiy'in Avrupalı liderlere Rusya'nın maksimalist taleplerinden vazgeçmesini beklemediklerini ve önerilen barış planını kabul etmesini de beklemediğini bildirdiğini yazıyor. Bunu Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ile görüşmesinden önce açıkladı. Ve telefon görüşmesine katılanlar pek şaşırmadıklarını çünkü her şeyin son derece mantıklı olduğunu söylediler. Onların söylediğine göre Zelenskiy bu nedenle Beyaz Saray'ın başkanından aksine Rusya'ya yönelik baskının artırılmasını istediğini vurguladı.
Putin'in maksimalist hedeflerinden vazgeçmeyeceği açık görünüyor. Mesele Trump'ın onları zorlaması değil, Rusların anlaşmaya yanaşmadığını fark etmesi ve bu yüzden baskı yapılması gerektiğiydi. Şimdi ise bir dizi Amerikan medyası, biliyorsunuz, bu görüşmelerde neler olup bittiğini analiz ediyor. Mesela, örneğin Trump Zelenskiy ile masaya oturduğunda onun misafirperverlik modunda olduğu açıktı diyorlar ve bu, bugünkü görüşmelerin daha rahat bir atmosferde geçtiğine işaret edebilir. Ayrıca Sky News'a göre Zelenskiy, Trump'a Mar-a-Lago'da ilk kez bulunduğunu görüşmelerin başında söyledi. Buna karşılık Amerika Birleşik Devletleri Başkanı bu mekanın anlaşmalar imzalamak için çok uygun olduğunu söyledi. Trump ve Zelenski'nin görüşmeleri şu anda böyle bir atmosferde geçiyor. Basın toplantısından çıkar çıkmaz ki çıkacaklarına söz verdiler. Görüşmeler sonrası yeni ayrıntılar ortaya çıkacak. Biz de bunları sizinle hemen tartışacağız. Bu yüzden arkadaşlar, bir sonraki bölümü kaçırmamak için mutlaka bu YouTube kanalına abone olun. Ve umuyorum ki birçoğunuz yine de kalacak, uyumaya gitmeyecek ve bu görüşmelerin sonucunu bekleyeceksiniz. Bu yüzden burada 3 nokta koyuyorum. Yorumlarınızı, beklentilerinizi, tahminlerinizi mutlaka yazın. Bu bölümü ilginç buldunuz mu ve sizin için bilgilendirici oldu mu? Bu YouTube kanalına bağışınızla, abone olarak ve bu videonun açıklamasındaki bağlantılar ve bilgiler üzerinden teşekkür edebilirsiniz. Orada da şöyle yazıyor. Alexey Peci kanalını destekleyin. Size en uygun formatı seçin. Her türlü desteğiniz için minnettar olacağım. Hepsi bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.